Hadi Tosun paşam. Plata taşı bizi.
Adam plat olacağım diyor. Oğlum böyleler de böyle taşırım da. Plat şey gol telosunda falan adamlar gene biraz oynuyor ya.
Biz de oynuyoruz.
Çok rahat eziyor ya.
Helal lan.
Erkek. Asaki geliyor. Asaki geliyor, kaçın.
Kaçıyoruz.
Lütfen çık, ölme. Gelemem ben. Ya hayır. Oh be, o da öldü. Yani yayın bok gibi kaldı ya. Ya Mokai şuraya git bari ya. Senin Allah belanı versin. Ne boka yararsın ya. Lane'in kaldığı hale bak. Ezdiğim adama gene free lane ya. Bir daha hiçbir yere gitme ya Samet. Hiçbir yere gitme, hiçbir yere gitme.
Allah'ım manam bitti, adamı tam giyotin yapacağım.
Ay bu ne burada dört kişi ya.
Allah'ım level alacağım ya.
Ancak alevlerle temizlenirim.
Geliyorum ha. Aha da kesin onu, et aynı elini. Aldın ha free. Gel gel. Gel Yasuo kardeş. Aman vermiyor muyum? Canım var mı? Var, tamam. Beytle hemen üstüne atlasın. Beytle üstüne atlasın. Atlas, atlat şunu. Ulti at, ulti at, ulti at.
Lan ultiyi çekmedi lan. Süresi bitti.
Gel gel, Jayce'i keseceğiz gel.
Şey daha ortada yok ki.
Lan gelir şimdi ha.
Aha gel gel.
Aha. Dal dal dal. Dal ona. Dal ona. Hem şeyi çalarım. Hem onu alırım.
Gel va- vadiye açak bari burada bir yerde.
Jayce nerede lan?
Beraber gel.
Dur Jayce'i görmemiz lazım.
Ha burada.
Aha. Kile geliyorum, sakin ol. Nerede? Aha.
Beni kovalıyor.
Saldır, saldır üstüne. Aha. At elini. Ya öldü. Al çek onu, çek onu, çek onu. Bilmiyorsun hali. At elini. Kendini mi açtı? Gördün mü Mitri? Nasıl seni hemen öne geçirdi? Niye mal yazmadın adama?
Biz efendi adamız kardeş, öyle çoluk çocuk hareketleri yapmayız.
Ben de yedim.
Allah be, ne oynadım be.
Ah ya öldüm. Şeye verdik bir de ya buraya kadar. Gözlerim kör oldu gözlerim. Kuleyi al Ponçi baba. Ya bu Urgot neci ya böyle? Urgot neci ya?
Lan Jayce benim kuleyi almaya gidiyor ha.
Kirve bak oraya kim koşuyor? Bak bak cengaver gibi.
Azir Baba gidiyor, Azir Baba.
Kirve oyun başı ezilebilirim. Hatta ezilmiyorum. Oyun başı ezemiyorum. Aha orada bak. Ultine kaçsa aha geldi ulti.
Ultim geldi de adam nerede, şeye mi atayım, base'e mi atayım ultiyi?
Kuleyi alırız. Direkt kule.
Şuna bir yat aşağı falan bir şeyler diyelim ya.
Anladım derim. Urgot mu sandın lan beni? <laughs> Bana dalıyor yavşak sen. Şuna dal şuna. Ulti at ulti at ulti at. Ama benim paraya ihtiyacım var ya. Bu oyunda atılır mı?
Bu oyun en güzel bu oyun atılır da. Bunu da kaybederiz. Jayce göt oldu, yazamıyor bak.
Aha. İzle izle.
Allah Allah.
Baba halay mı?
Gene Jayce aldım abi ben.
Halayı gördün mü peki? <laughs> Adamı böyle sustururuz ki be. <laughs>
<laughs>